Türk Tarım Akademisi'nde bitki eğitimleri ve muz da ekşi değil, anne baba ve herkes kendi izolasyon mesafesiyle doğada hem doğal öğretim uyguluyor.
Muz da ekşidi. Bunlar ekşi. Ya baksana sarı limon. Yeşil limon.
Ekşi ne demek ekşi?
Bu kadarcık mı?
Bir şeyin ekşi olduğunu nereden anlıyoruz? Duru.
Armut da ekşidi.
Bak ekşi olduğunu nerede?
Ekşi olduğunu nereden anlıyoruz? Bir şeyin ekşi olduğunu nereden anlıyoruz?
Limon ekşi o, o yüzden.
Tadından değil mi?
Hı hı.
Dilimizi deyince hemen anlıyor muyuz ekşi olup olmadığını?
Bak bu yeni oyuncağım.
Ya bakayım ne, ne anlamı bir göster. Karşıdan ne anlam ifade ediyor?
Bak böyle oynanıyor.
Aa, delikleri tamamlamaya uğraşıyoruz.
Evet.
Ekşi mi? Peki oyuncak ekşi mi?
Hayır.
Nereden biliyoruz?
Çünkü bu oyuncak.
Oyuncakların tadı olmaz değil mi?
Hı hı.
Evet.
İç, içi de arıca var.
Başka? Şurada bir elma daha var. O ne?
Bu elma ekşi mi?
Yani,
Hı hı.
Onu da işaretleyelim.
evet.
Ama o çiçek.
Ne kaldı? Hepsi tamam, bitti. Şu sağda bir şey var. Onlar ne? Şu şirin, onlar ne?
Üstteki resmi aynı büyüklükteki eşini aşağıdan bulun diyor.
Hacim sağ tarafa, öbür taraf. Şunda eşit olan hangisi? Hangisi birbirine benziyor? Eşit.
Bunun, bununla aynı büyüklükte olan hangisi diyor Duru?
Hangisi? Duru.
Hı hı.
Evet, haklısın.
Evet. Nereden anladın?
Hiç. Çünkü bunun kafası biraz büyük, bunun kafası da biraz küçük.
Evet. Tebrik ederim Duru. Devam ediyoruz.
Güzel bir cevap.
İyi gidiyor. Evet. Şimdi şu soldaki labirente mi bakacağız? Sağda ne diyor? Yan yana.
Bunları buldum diyor.
Eşleştireceğiz mi? Ne yazmış hocam?
Yandaki iki resmin yan yana ve alt alta geldikleri yerleri gösterelim diyor.
Bunu mu?
Yok, buradayız.
Hadi hoşça kalın.
Sağ olun, güle güle.
Şöyle bitkilerimi çekiyorum.
Bu.